Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunun prologuna yani demosuna bakacağız. Road Food Simulator'a bakacağız sevgili dostlar. Yol üzerinde bir restorantız. Bize gelecekler, biz de servisimizi yapacağız. Oyun 2025 yılları içerisinde çıkması bekleniyor. Eğer bu tarz demoları, bu tarz oyunları seviyorsanız beğenmeyi, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Let's start diyelim, başlayalım. Evet kardeş. Dur. Şöyle yaparsam güzel olur. Hadi bakalım. Maxi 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 maxi. Bu arada hiç deneyimlemedim sevgili dostlar. Bazı oyunlara bakıyorum ama buna bakmadım. Kapının yanındaki neon tabelaya tıklayarak restoranınızı açın. Daha sonra kapıları açın ve içeriye girin. İyi de o zaman dükkan açık olmuş olacak. Mutfak eşyalarına bak. Oo. Fırın var. Cam kapı, buzdolabı, domates sosu. Yakınınızdaki bilgisayarı hemen bulun. Önce bilgisayarınızın alışveriş ve pizza. Burada mı lan? Yo. Aa, müşteri geliyor. Oğlum böyle bir başlangıç olabilir mi ya? Bilgisayar nerede? Kör gözüme gurbet. İnşallah. <laughs> Bilgisayar, bilgisayar. Oğlum bilgisayar nerede? Abi bilgisayar bu mu acaba? Pizza peyniri. Var mı pizza peynirimiz? Pizza nasıl yapılır? Nasıl yapılır abi? Ama tamam, bunlara yetecek kadar şeyimiz var. Pizza tepsisi. Dur, o zaman pizza nasıl yapılır bakalım. Şimdi hazır hamurun olması lazım. Peynirimiz var. Peyniri bunun içine atıyoruz. Okey. Bir dakika. Peyniri şunun içine at abi. Bitik mi bu peki? Aynen bitik. Domates sosunu da attım.
Domates sosunu niye atamıyoruz kardeş? Domates sosunu da bir atsaydık ki ya. Ne güzel olurdu. Peki. Geç abi. Domates sosu. Şimdi peyniri attık dostlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Domates sosunu aldı. Ah, kabın içine. Peki. Hamur. Okey. Peyniri de bunun üstüne koyacak. Peki bir şey diyeceğim. Hamur nerede? Hamur var mı? Allah aşkına hamur olsun. Oğlum bilgisayar da yok. Bilgisayar. Çok özür dilerim. Regular peynirli, peynirli. Bunlar değil. Bilgisayar lazım bana. Oğlum insan bir işaret koyar bilgisayar şurada diye ya. Hah. Tamam. Şimdi alışveriş yapalım dostlar. Hamur. Bunlardan birer tane, hatta bundan da söylüyorum. Pizza kutusu da söylüyorum, tamam mı? 32 dolar. Diğerlerini söyleyemedim galiba. Hamur gelsin hemen halledeceğim. Duvardaki pizza nasıl yapılır? Tamam. Ona baktım ben. Bir daha mı izleyeyim? Harikasın. Bunu kabul ettiğini varsayıyorum. Büyük ihtimal kabul etmiştir. Aha geldi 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 geldi. Baba ekran bu arada çok yakın dostlar. Göremememin sebebi o. Bunu da söyleyeyim. Tamam, aldım bunu. Biraz böyle daha hızlı koşsa fena olmazmış. Azıcık daha böyle şey yaparsan zıplayarak alabilirim. <laughs> Ay Allah'ım. Allah'ım beni neyle sınıyorsun? Geldim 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 geldim. Hah, hepsini alabiliyormuşum. Okey. Önümü de bir görebilseydim. Tamam. Başka bir şey var mı?
Tamamız galiba. Diğer siparişleri verdim ama onlar gelmedi. Önemli değil. Şimdi bunu aldık buraya. Sosumuzu hemen buraya aktaralım. Bunu aldık. Buraya sürdük. Bunu aldık, buraya koyduk. Bunu aldım. Tamamdır. Herhalde tamamdır dostlar. Şimdi hemen bunları alalım. Allah'tan gerçek hayatta böyle bir pizza yapmışlığım var. O yüzden çatır çatır şu an bir adet daha hazırlayayım onlar pişene kadar. Ay. Dur lan. Tamam. Bunu da koy. Bunu da yerleştir. Masa 12. Aa, şey mi yapmak lazım? Ama kutuyu aç. Heh. Bir kapat. Kutuyla servis yapmak. Okey. Buyurun. Hemen geliyorum efendim. Hemen geliyorum. Şunu geçir. Bunu koy. Bir de hemen alayım. Şimdi dostlar şunu al. Şuraya koy. Bunu aç. Bunu al buraya yerleştir. Bunu bunun üstüne koy. Kapağı kapat. Hanımefendi neredesiniz?
Uh-uh.
Buyurun. Hemen aldım bunu da. Aman yere koydum. Çok özür dilerim. Şimdi bunu aç. Getir. Buraya yerleştir. Bunu buraya koy. Kapat ağzını. Masa 12'ye hemen getiriyorum.
Uh-uh.
Derken İş hiç oluyor mu hanımefendi? Ön baştaki kamyonunuza tıklamanız gerekiyor. Kamyonuma. Hemen bir tane aldım. Gel bakalım. Bunu buraya getir. Bunu buraya yapıştır. Bunu buraya yat. Bunu al. Hanımefendiciğim hoş geldiniz. Buyurun. Bu arada paramız hiç ilerlemedi ya. Paramız da ilerleseydi bari. Bir namımız yürürdü. Beleşe veriyormuş gibi hissediyorum şu an.
Uh-uh.
Aa, şimdi anladım. Okey. Okey. Oğlum o kadar küçük ki göremedim. Bak şimdi. Bunu aldım. Bunu buraya yapıştırdım. Allah pardon.
Uh-uh.
Sipariş fişi yok veya yanlış fiş var. Oğlum 10 numara işte. 10 numara değil mi lan? Pardon dur. Okey öğreneceğiz. Ama bunu daha önce söylemiş olsaydım bari. Eziyet çekmeseydik. <laughs> Bildiğin eziyet çekiyoruz. Oğlum bunu daha önce niye söylemiyor peki ya? Öyle saçmalık mı olur ya? Oldu şunu. İçi boş. Şimdi... Doldurma meyhaneci. Kuş kalmasın kadehim. Ablam hemen getiriyorum. 10 numara. Tamam da bunu daha önce söylemesi lazım. Ben üst tarafta minicik bir yazıyı nasıl okuyayım ya? Ha, demo demo. Olur böyle şeyler. <clears throat> Peki. Bizim bir hamur daha söylememiz gerekiyor dostlar. Pizzamız çıktı bu arada.
Oyunda bazı şeyler var. Optimizasyon sorunları var burada. Bunu da söyleyeyim. Çok böyle sağlıklı sağ sol hareketi yapmıyor.
Aha.
Bu da aha dedi. Paramı versene lan. Oğlum biz hiç para alamıyoruz ki. Bu ne biçim iş? Nasıl yapacağız bu işi? Mesela bu ablamdan hiç uyarı gelmedi. Ama biz parayı da kazanamıyoruz. <laughs> Tamam, iyi kötü bir para vermesi lazım bize. Onu da vermiyor. Şu arkada kamyon mu var? Yok. Ben yarınki malzemeleri de söyleyeyim o zaman. Şimdi bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane bu. Ha, 4 level olmam gerekiyormuş onun için. Kutu söyleyeyim o zaman. Bunlar gelsin. Bunlar lazım olacağı için. Bunu da 45'e çıkarttık. Kaç abi? Bu çok şey olur. Heh. Hayır hayır hayır. Okay. Gel. Sağ klik. Bunu buraya mı koyabiliyorum? Okey. Bunu buraya, bunu buraya. Şimdi dostlar. Heh, bundan para kazandım. Tamam. Okey. Öğrendik abi. Öğrendik. Hiç sıkıntı yok. Güzeliz, tatlıyız. Şu an sadece normal pizza yapabildiğimiz için tek pizzadan ilerleyebiliriz. Oyunda hareketsel çok sıkıntılar var bu arada. Onu da tekrar söyleyeyim. Uğur. Peki bir şey diyeceğim. Şunu at. Heh. Hepsini seçebildim. Kutuyu da ne olur ne olmaz diye aldım dostlar. Sıkıntı yaşamayalım. En azından bir satıştan para kazandık. 14 dolar. Ama oyunun baştan söyleseydi biz bu sıkıntıyı yaşamazdık bu arada. Olur.
Heh. Peynir bozulmasın babacığım. Bu arada bozuluyor mu bozulmuyor mu bilmiyorum. Tahmin yürütüyorum. Tamam, 10 numara 5 yıldız. Uyumak için kamyona git diyordu. Önce restoran. Dur. Sipariş derken? Birim var lan. Allah Allah. Ne siparişiymiş? Kimse de yok. Restoranı kapattım herhalde. Kapıyı kapatamıyorum. Okey. Eksi 92 zarara girdik. Malzeme aldığımız için. Lütfen bekleyin, ne kadar uzun sürüyor ya. <laughs> Peki. Şimdi dostlar müşterileri alacağım ama önce ben birkaç tane pizza hazırlayayım önceden. O pizzalar bir gelsin. Bunlarda bir bozulma bozulma işareti var mı? Bence yok gibi ama. <clears throat> Şöyle bıraktım. Taze pizza hamuru. Tabii şuraya. Okey. Al babam bunu. Tamam. Dök babacığım. Hemen gel. Çok fazla değil. Sadece iki tane dokunuş yapacağım. O kadar. Tamamdır. Diğerlerine yetişebiliyoruz nasıl olsa, sıkıntı yok. Mama meçon. Meçon.
Tamamdır. Daha buraya yerleştir. Okey. Dünden kalan bir not var mı? Yok. Tamamdır. Geliyor bir tane. Tamam. Hanımefendi hoş geldiniz.
Aham.
Teşekkürler efendim. Şunu aldım. Buraya koydum. Bunu kapattım. Buraya getirdim. Evet. Gencolar devam. Hemen bir tane daha hazırlayalım. Ablacığım hoş geldin. Numarayı aldım, yapıştırdım.
Aham.
Buyurun. Güzel. Bu sefer oturtturduk gibi. En azından işin az da olsa ehlisi olduk. O da güzeldir. Pekala. Kutu aldım. Ablacığım hoş geldin. Hemen pizzanı getiriyorum. Hayatında bu kadar hızlı pizza yememişsindir.
Aham.
Güzel. Güzel. Çok güzel. Paralarımızı kazanmaya başlıyoruz. Hayırlı hoş geldin. Hemen bunu da getirdim. 12 numaraya buyurun. Daha oturur oturmaz masana geldi bak. Böyle bir hizmet hiçbir yerde göremezsin. Hayatının hiçbir noktasında böyle bir hizmet göremezsin. İBB'de yok böyle bir hizmet. <laughs> Ablacığım pizzan geliyor. Ben senin sipariş şeyini de alayım. Tamamdır. Şunu şuraya getir. Hemen bir pizza. Aa, hamurumuz bitti. Hamurumuz bitti.
Tamamdır. Hemen 11 numara.
Uh-huh.
Aha, it's my shit. <laughs> Geldim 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 geldim. Hoplayıver çekirge yapabiliyoruz. Güzel. Ablacığım hoş geldin. Hemen pizza hazır. Şunu vereyim ablacığıma. Ablacığım buyur.
Uh-huh.
Aha. Evet, hamurumuz bitti gençler. Hamuru biraz fazla söylemek lazım gibi. Aa, en fazla 2 tane verebiliyormuşuz. Tamam. Gelsin o zaman. Bu arada ben peynir işini de bir halledeyim. Dostlar. Sos işini de bir halledelim. Tamamdır. Okey. Hop, babam benim nasıl hızlı getirdi be. Bir tane götürmem çok kötü bu arada. Ama şöyle yapacağım dostlar. Hiç pizzamız kalmadığı için buradan dolayı şunu bir servis yapacağım. Şunları alacağım. Şöyle koyacağım. Hemen bir hamur daha. Sos. Peynir. Gel bakalım. Bunu da buraya attık. Bunu aldık. Buraya getirdik. Bunu aldık. Buraya getirdik. Tamam. Den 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 den. 12 numara.
Uh-huh.
Aha. Tamam, güzel. Çok iyiyiz. Hemen hamur, sos. Oyunda çok büyük sıkıntı var da. Biraz rahatsız ediyor bu arada, onu da söyleyeyim. Oynarken fark ediyorsunuz da neyse. Demo olduğu için düzelir diye tahmin ediyorum.
Uh-huh.
Al. Şunu getir. Şunu getir. Getir. Tamamdır. Bir kutu daha gelsin. Tamam. Hemen buraya bir hamur daha açalım. Ne olur ne olmaz. Bir numara. Bu tekli ya çok kötü ya. Abim seninkini de alayım.
Aha.
Bu arada güzel kazandık. Evet. Tamamdır. Ablacığım seni biraz bekleteceğiz.
Aha.
Hemen alalım kutumuzu. Şöyle açalım. Bir pizza daha hazırlayalım. Zaten son pizzamız bu. Son hamurumuz daha doğrusu, pizzamız değil. Bir. Ablam selam. Hemen aldım.
Aha.
Aha. Kutu bitti arkadaşlar. <laughs> Ablam senin de alayım. Geldim işte dostum. Güzel. Böyle de puanlarımızı toplamış oluyoruz. 500 dolara geri çıktık. Ablam hala tıkanıyor. İkinci level olduk. Bu da son kutumuzun son pizzasıydı. Oyunumuzun da son pizzası dostlar.
Aha.
Buralarda böyle çöp atma yok mu ya? Hızlıca. Hayır, karakter de çok koşmadığı için. Koşma yok hatta. Ben de boşa shift'e basıyorum. <laughs> İsim değişikliği yapabiliyor muyuz? Yok. Allah göstersin. Nerede yapacağız?
Restoranla ilgili ha buraya yazabiliyormuşuz. Maxi Pizza. Weekend Ambitions'taki gibi oldu yemin ediyorum. <laughs> Ay ne oldu lan? Nasıl tıkladım? Kayıt. Tamam. Herhalde kaydetti abi. Şu pizza hamuru da alayım geleyim. Anne <laughs> tövbe estağfurullah. Küfür edeceğim edemedim. Dostlar bu oyunumuz da böyleydi demosu. Tatlı bir oyuna benziyor ama bence yapılması gereken çok şey var. Böyle Maxi Pizza. Biraz eksikleri var, tamamlanırsa bence güzel olur. Co-op olması da güzel. 2025 yılı içerisinde çıkması bekleniyor. Umarım hayırlı uğurlu olur. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.